Merhaba. Çınar merhaba, trenine bakabilir miyim?
Bakabilirsin. Aa, kadına, ana kadına diyelim.
Aa. Tren geliyor Çınar, hadi adamları bindirmemiz lazım.
Aa, ben kaçıyorum.
Oo, ama treni kaçırdım. Aa, tren geliyor Çınar, elini çeker misin?
Aa, tren gidiyor. Ya da tren gidiyor.
Ama treni kaçırdık arkadaşım. Başka bir trene mi baksak ya?
Bakın, bu trene bak.
Aa, burada Thomas'lar var. Önce bir buna bakalım mı?
Bakayım ben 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 ben.
Gel gel gel, Thomas'a binmek ister misiniz?
Bak, bak. Bunun gibi sarsıyor. Bak.
Kollarını kaldır Çınar, trene çarpacaksın. Kaldır kollarını. Aa, tren durdu Çınar'cığım.
Aslında da ortada.
Evet, Thomas'a bindirelim mi onları? Aa, geliyoruz. Arkadaşım merhaba, tren var mı? dokuz on beş treni.
Onda ben bu trene bakmak istiyorum.
Hangisine? Çalıştırsana. Bakalım çalışıyor mu?
Taşıyor.
Hadi çalıştır, biz Thomas'a yetişebilecek miyiz bakalım. Koy bakalım. Aa, tren kaçıyor Çınar.
Gidiyor.
Aa, döndür Çınar.
Gidiyor da. Sizi katıyor.
Aa, kaçıyor Çınar.
Katıyor sizi.
Thomas kaçtı Çınar.
Kaçamıyor.
Kaçamıyor mu? Aa, dokuz on beş treni de geliyor Çınar. Ay, bu Thomas'a binemedi bunlar. Ben bu Thomas'ı koyayım da önce bir adamlar binmeyi. Aa, tren geliyor arkadaşlar. Dikkatli ol. Adamlar tren bekliyorlar. Sen niye çalıştırmadın trenleri?
Ben yayınlarda yapıcı istemedim.
Aa, çalıştırmadın mı? Önce onları bir Thomas'a bindirmeye çalışalım. Thomas merhaba. Thomas merhaba. Bakın arkadaşlarımız. Aa, Thomas geliyor Çınar. Hadi bakalım, tut Thomas'ı. Trene binmeye çalışsınlar.
Tuyum.
Ay, geldin mi Thomas? Thomas'a binmek ister misiniz çocuklar?
İsteyiz.
Hadi bakalım Thomas'a bir binin bakalım.
Hmm. Ama gidiyor.
Bırak bakalım Thomas'ı, gidecek mi Thomas?
Gitti.
Hadi aç bakalım, gidiyor mu Thomas?
Gidiyor.
Aç bakalım, bırak Thomas'ı. Aa, Thomas çocukları almayı unuttun. Niye böyle yaptın Thomas sen ya?
Gidiyor.
Ama Thomas çocukları bıraktın.
Bakın gidiyor.
Niye bıraktın çocukları Thomas?
Sıkıyormadı kaptığı için yaptım.
Aa, bıraktın mı? O zaman çocuklar gelin büyük trene binelim. Hadi bekleyin, bu istasyon burası.
Bak ya burada bekliyor.
Tren, tren burada bekliyor.
Geldik işte.
Hadi bakalım, hazır mısınız?
Alıyoruz.
Bir dakika çocuklar. Bir dakika. Aa, kaçırdık treni. Bir dahaki sefere. Çınar, bir dahaki sefere tren geliyor Çınar.
Ya geldi.
Aa, çocuklar yetişemiyorsunuz trene. Çocuklar trene yetişemiyor. Treni kaçırdık ya. Hadi bakalım bindir Çınar.
Kaçırmadım ben.
Kaçırmadın mı? Aa, bu treni kaçırmayın çocuklar. Buna binemezseniz bir daha hiçbir trene binemezsiniz, biliyor musunuz? Çekil Çınar. Tren geliyor Çınar.
Koydum ben onu.
Ay, yakalayamadın treni ama Çınar.
Koydum ben.
Yakalayamadın treni Çınar.
Koydum.
Aa, geliyor.